Ben Azra, bu da PK XD Aleyna TV. Evet arkadaşlar, bugün nasıl bedava Skype'ın zırh alınır onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar, biliyorsunuz çoğunuzun belki bunu yapabilirsiniz. İlk önce bu zırh yerine gidiyoruz. Şu gördüğünüz gibi yaptık. Evet arkadaşlar, çok kim olduk. Evet arkadaşlar, şimdi burada istediğimiz şeyi yapacağız. Şimdi mesela bu spotlardan eklemek istiyorum. Aksesuar takmak istemiyorum. Mesela bunu yaptım mesela arkadaşlar. Bu spot'u eklemek istiyorum. Ya sabır. Ha. Evet arkadaşlar, ilk önce buraya gidiyoruz. Tıklıyoruz. Kiralaya basıyoruz. Evet arkadaşlar, bunu bir tane videomda göstermiştim. Buna nasıl bedava alınır, zırh nasıl alınır göstermiştim. Onun mantığını Skype'ın bedava zırh alınışını ekleyeceğiz. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Hemen bu reklamın bitmesini bekliyorum. Ya sabır. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aldık. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, gitmemiz lazım. Ay, gidemiyoruz. Şöyle hızlıca gidelim. Evet arkadaşlar, buraya araba kirala. Mesela şu kiralamaya basıyoruz. Evet arkadaşlar, kiralaması yine reklam çıktı. Yani reklam niye? Hep zaten hep aynı reklamına çıkarırlar. Evet arkadaşlar, reklamı bekliyorum. Ya sabır. Ay dedim ben buraya diyorum. Arkadaşlar bir şey diyeceğim ama bu sefer bunu ben sessiz yazacağım. O zamanlar Campür'de yazmanı yaptım. Bu uygulamaya ses yapmıştım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bebek arabamızı kiraladık. Buradan yine de çıka basıyoruz ve <coughs> öksürdüm, niye öksürdüm ya? Burada gördüğünüz gibi kiralama süresi gitti. Böylece bedava zırhınızı, Sky zırhınızı da bunu diğer kıyafetler ve zırhın kıyafetlerle. Evet arkadaşlar, yeni kıyafetlerde göster. Bunu geri almak isterseniz tabii ki buraya tıklıyorsunuz ve kendiniz alıyorsunuz. Arkadaşlar bir de böyle şey alır. Bedava kıyafet kazanmış oluyorsunuz. Bu atlet beton kazanmak olarak. Evet arkadaşlar, mesela yeni gelen bu güncellemede yeni gelen şu tatlı kız paketini yapabiliriz. Aynı şekilde. Kiralamaya basıyoruz. Evet. Ne? Aynı reklamı az önce gösterdi. Bir daha. Yani bunda gariplik var. Aynı reklamı bir daha göstersen. Biz tamam anladık. Diğer reklamı göstersen 90 saniye yapıyorsunuz. Hem de ne biçim şey yani. Allah'ım. Hem bunları kapatsam ya bu yani anlaşılır. Çok. Evet.
Şimdi burayı çıkartıyoruz. Mesela göz gibi kızı aldık. Evet arkadaşlar, böyle yapabiliriz. Şu kiralama süresi var ya. Bak. Şu kiralama süresi gidiyor evet arkadaşlar. Şu kiralama süresi. Şu benim yuvarlak durduğu yer. Evet arkadaşlar. Yine aynı şekilde bunun aynı şekilde mesela bir araç kiralama yapabilirsiniz. Mesela uzay ama biz bunu daha iyi metal yapabiliyorum. O yüzden ben bu arabayı seçiyorum. Ya sabır. Yine aynı reklam çıktı. Abi yani bir reklamı değişti o zaman. Bir de şey yapıyorlar. Ramazan şeyini detayını getirmişler. Türk Telekom Superman başvur diye. Hep değiştirirsiniz yani başka reklam diye. Yani reklam bile değil. Şurası var ya. Ay gitti. Abi kapatıyoruz. Göz gibi bir daha geldi. Ve yeniden çıka basıyoruz. Ve o da bedava. Aslında bunun paketi ben çok seviyorum diyorum. Ama ben bu paketi istemiyorum. Yani çok fazla istemiyorum. Yani çok kişinin de var. Annem bana diyor ki iş yapalım. Ben bir de bunu alacağım. Arkadaşlar yarın mı alacağım belli değil yani. Bunu alacağım annem bana. En sevdiğim bu paketten seçeneğim bu 100. Aa, 100 ve pantolon ve kıyafet ve şu kıyafet, saç. Şu olan saçı da seviyorum. Evet arkadaşlar. Bunu aynı şekilde böyle. Evet arkadaşlar. Eski karakterime geri döneceğim. Evet, bedava şey elbise alma bugunu da size göstereyim hatta. Evet arkadaşlar, bir de bedava bedava elbise bugunu göstereceğim. Mesela olur ya üstte takmalar. Evet arkadaşlar. Onu size göstereyim. Bu bedava şey. Paralı elbise bukuydu. Bir de bunun bukları var. Yani bir çıplaklık buku da. Evet arkadaşlar, bir zırhınız olması lazım ya da takım bir şey gibi şey olması lazım. Böyle bir zırhınız varsa zırhınızda böyle bu herkese bu sır vardı kesin. İşte oldu. Evet arkadaşlar, şimdi de mesela süslemek istersiniz. Burada gördüğünüz gibi şey oluyor. Ben bir süsleyelim. Gelin arkadaşlar, bir süsleme yapalım. Şunu takalım mesela. Mesela bunu takalım. Mesela basit bir şey almak istemiyorum. Bunu takalım. Abi bu niye böyle yukarıda duruyor? Abi bunlar niye böyle şey duruyor? Şaka bile yukarıda. Abi bunlar niye böyle yukarıda duruyorlar? Gariplik var burada, bakmıyormuş ya bu saçta. Abi bu bile bunun normal ağzımıza gelmesi lazım. Nerede o benim şeyim? Heh. Bunun normal bakın yukarıda. Bunun böyle ağızda gelmesi lazımdı. Şöyle ağızda olması lazımdı. Yani bu niye böyle saçmalamış? Ama nasıl ben takalım. <laughs> Türban takalım. Evet, şapka biraz tuhaf oldu. Biz. Neyse şunu takmak istiyorum.
Bir tane çanta takayım. Evet arkadaşlar, çanta böyle güzel oldu. Ya da kanat takalım. Kanatım güzel ama ben çanta takmak istiyorum. Ama böyle gözü çivi çıplak. <laughs> Bakmayın bana. Ay, ayakkabılarımı unuttum. Evet arkadaşlar, bunu ondan sonra kaydediyoruz. Şimdi bir elbisemi feda edeceğim. Ama olsun, daha yüklerim. Nerede? Heh, bunu ekliyorum. Bunu ben paketini almıştım. Bunu evi gelmedi. Abi bu ne yani? Ben bunu yer değiştirdim. Evet arkadaşlar, değiştirme yaptık. Başka şimdi. Hemen bir şöyle bir karakterime geleyim ve oldu. Bir de böyle atlet ve don bug'ı. Herkes kullanabilir. Basit. Ve size nerede? Nerede o ya? Ha. Görüşmek üzere. Tıklayayım. Görüşmek üzere tatlışkolarım. Bu arada beni lütfen karakterimi beğenip, bu arada bunu dedim. Ben şu 200 gördüğünüz gibi 204 beğenim var. Karakterimi beğenin. 300 olmasını ve 99 290 olmasını istiyorum. 200'ün üstlerinde 10 olmasını istiyorum. Ve beni takip edin. Evet arkadaşlar, PKS'de beni takip edin lütfen. Gerçek yani kanalıma da bile abone olun, beğenin. Size yani bunları gösteriyorum. Gördüğünüz gibi yani 53. Arkadaş 53. Kim beğenmiş beni? Abi. Aga be, ben burada ağlamışım. Bella beni beğen. Evet arkadaşlar, gördüm. Abi bu ne? Abi bu ne? Bu ne? Bu ne oldu? Acaba bu ne be? Bu nasıl oldu? Bir gözüm kapalı gibi. Abi bakma bu şimdi. Hadi görüşmek üzere babişik. Alişik, babişik. Ay. Ne dedim böyle? Hemen YouTube'da da bak, YouTube'da da kanalıma da abone olun, yoksa kapattırırım. Şaka yapayım canım. Niye kapatayım ki yani? Kreatör olmak için niye kapatayım? Hadi görüşmek üzere. Canlı.